Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok bomba videoyla sizlerle beraberim. Arkadaşlar bugün sizlere göstereceğim sistem gene wred sistemleriyle alakalı ama arkadaşlar baktığımda hiç Türkçe bir kaynak görememiştim bu şey yapımından, Trap Wars yapımından. Bu bir arkadaşlar oyun, bildiğiniz üzere Trap Wars o tabi oyun. İşte haftalık ödülleri oluyor. O şekilde yapılan çok fazla Habbo'da böyle odalar var arkadaşlar. Ve bu odaları kurması için wred yapan adamlara para veriyorlar bu oyunu kurmak için, yani kredi veriyorlar. 15-20 krediye bunu yapıyorlar sanırsam. Tam fiyatını bilmiyorum. Daha yükseğe de yapıyor olabilirler. Ama arkadaşlar ben bu videoda size en ince ayrıntısına kadar arkadaşlar göstereceğim ve artık kredi vermenize gerek yok. Artık kendiniz yapmak isterseniz bu videoyu açarak arkadaşlar yapabileceksiniz. İhtiyacımız olan wredler arkadaşlar şuradaki göreceğiniz wredler. Ben sistemi küçücük gördüm sizlerin de anlayabileceğiniz şekilde. Arkadaşlar normalde şu dörtlü, şu karaların içi dolu olması gerekiyor yani rakip burada ilerleyemiyor. Ben onu ayarlamadım. Şimdi arkadaşlar en basitten başlatıyorum. Arkadaşlar bu üzerinde kullanıcı yok wred'e. Kullanıcı yok wred'ini arkadaşlar tıklayarak arkadaşlar. Bir dakika ping girdi, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Üzerinde kullanıcı yok wred'ini arkadaşlar başlıyoruz. En başta arkadaşlar birinci koltuğu seçiyoruz. Işınladan arkadaşlar onun üzerindeki gene arkadaşlar sandalyeyi seçiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bastıdan gene aynı bastıdan kapıyı seçiyoruz arkadaşlar. Kapı açık olsa daha iyi olur anlamanız açısından. Basınca arkadaşlar buraya ışınlayacak. Üzerinde kullanıcı yokun amacı arkadaşlar şudur. Üzerinde kullanıcı varsa o sandalye ışınlamayacak. Bütün şeyleri şimdi aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Sizlere bunu hızlandırmış şekilde göstereceğim. O yüzden arkadaşlar hemen ben uygulayıp geliyorum.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it.
Arkadaşlar bu arada şunu da anlatmak isterim. Böyle sırayla yapmamın sebebi arkadaşlar karışması için. Yoksa çok karışıyor wredler. Her zaman birbirinin içine giriyor. Ve bu karışmada çok pek iyi bir sonucu elde etmiyor diye biliyorum. O yüzden arkadaşlar bu şekilde hepsini teker teker alıyorum sonuncuyu arkadaşlar. Sonuncu sandalyeyi seçiyorum. Işınladan arkadaşlar alıyorum sandalyeyi seçiyorum gene arkadaşlar. Bastıdan da arkadaşlar şöyle görmeniz üzere kapımızı seçiyorum arkadaşlar. Ay pardon, zaten seçtik kapımızı. Evet arkadaşlar buraya kadar her şey tamam. Şimdi hemen kısaca bir bakayım hemen. Hemen üstlerden bakacağım.
Evet arkadaşlar, hepsi oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümümüze geçtik. İkinci bölümde arkadaşlar gene üzerinde kullanıcı yok wredlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en başta sistemimizdeki bakın oynayacakları koltuklardan başlayarak alttaki şu karoları da unutmayarak arkadaşlar seçiyoruz. Bakın bunlar çok önemli. Üst üste seçerseniz bug olabilir. O yüzden dikkatli seçmeniz gerekiyor. Bakın bu seti seçtim. Şuradan devam edeceğim. Hemen ikinciyi alıyorum arkadaşlar. Şuradan devam ediyorum. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Gene 5 oldu. Bakın arkadaşlar şuranın hepsi şu an oldu değil mi? Şu an arkadaşlar şuraya geçeceğim. Üçüncüyü alıyorum arkadaşlar. Şuranın hepsi olduğuna göre 2, 3, 4, 5 yapıyorum. Bakın arkadaşlar buranın şu şekilde hepsi oldu. Bakalım hemen hızlıca. Evet arkadaşlar. Bir daha bakalım. Orası oldu. Evet arkadaşlar şuranın hepsi şu şekilde oldu. Şimdi dördüncüye geçelim arkadaşlar. Burada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü yanlış bir şey yaparsanız sakatlık olabilir arkadaşlar. Şu şekilde gene seçelim burayı. Burada oldu arkadaşlar. Beşinciye geçelim. Şimdi arkadaşlar bir dakika 3, 5. Beşinciye geçtik arkadaşlar. Gene aynı. Üzerinde kullanıcı yok. Biletimizi alıyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar gene 5 tane seçtik arkadaşlar. Tak. Onayla diyoruz. Altıncıya bir dakika 6 mı? Evet. Yanlış yapmayalım arkadaşlar. 5 yaptık. 6'ya geçtik arkadaşlar. Bakın bunu yapmıştık. 1, 2. Buranın hepsini yapmıştık arkadaşlar. 3, 4, 5 yapıyoruz arkadaşlar. Okey diyoruz. Ve sonuncu arkadaşlar tak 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 yapıyoruz. Hemen çok hızlı bir şekilde bunu kontrol edin arkadaşlar. Sonra sıkıntı olmasın çünkü. Evet, onları yapmışız. Oraya yap. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Evet ve son olarak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar siz 3 tane konum koymanız gerekiyor. Şu araları arkadaşlar kapanması için arkadaşlar şu Venedikleri ben Venedik kullanıyorum. Daha güzel gözüktüğünden dolayı. Hemen arkadaşlar şu şekilde şu ikili blokları, yani oyun bitince kapanması amacıyla arkadaşlar şu şekilde koyalım bloklarımıza. Bütün hepsini dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bir iki tane bizim konu Venedik'imiz az gelmiş. Hemen onu ben ayarlayayım. Evet arkadaşlar, Venedikleri ayarladım. Şimdi arkadaşlar Venedikleri ayarladıktan sonra konumu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da teker teker Venedikleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar hızlı hızlı seçelim. Seçtik. Biraz konumu ben fazla koymuşum. Bu bir durumu geçerli yön odadaki mevcut konumu işaretliyoruz arkadaşlar. Bunları işaretledikten sonra bu çok önemli arkadaşlar. Şuradan hemen bir ayarlayayım. 2 dakika olacak ya da hangi zaman istiyorsanız. Zamanı işaretliyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan kapıyı işaretliyoruz. Bunlar çok önemli. Hepsini işaretledikten sonra arkadaşlar hazır diyoruz.
Bu sistemimiz hazır oluyor. Şimdi üçüncü yerimize geçelim. Üçüncü aşamamıza geçelim arkadaşlar. Üçüncü kısmımız daha kolay arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar oyun başladı wred'i gerekiyor. Ay oyun bitti pardon. Oyun bitti wred'i gerekiyor arkadaşlar. Bunu hazırlıyorsunuz. Konumları ben şuraya kaldıracağım yine fazla. Hemen arkadaşlar konumumuzu alıp üçünü işaretleyip arkadaşlar tak tak gene Venediklerimizi seçiyoruz. Pardon. Şu şekilde arkadaşlar. Ve zaman ve kapımızı seçip arkadaşlar hazır diyoruz. Bu sistemimiz de çok kolay. Şimdi diğer sistemimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu kısım şu an önemli arkadaşlar. Alıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde mobi kullanıcı, yani mobilerin üzerinde oyuncular var. Bunun arkadaşlar koltukları seçiyorsunuz. Koltukları seçiyorum arkadaşlar ben sizler için. Benim için 2 tane gerekti, 5 tane almaktan. Bütün hepsini seçtim arkadaşlar gördüğünüze göre. Ondan sonra arkadaşlar burası çok önemli bakın. Çünkü buraya çok karıştıran oluyor. Bunu arkadaşlar nerede birikmesini istiyorsunuz? Yani oyun başlayınca bu nereye gidecek? Oyun bitince. Ay yani oyun başlayınca <laughs> nasıl anlatayım size orada anlatamadım. Bunu arkadaşlar ben burada durmasını istiyorum mesela benim oyunumda. Öyle söyleyeyim sizlere. Ama oyun başlayınca arkadaşlar bunlar oyun bitince yani direkt yerine gelecekler. Anladınız siz benim demek istediğimi. İstediğiniz yere koyuyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde diziyorsunuz yani. Şöyle dizelim. Şu şekilde. Ne yapalım? Şuradan azıcık daha yer açalım arkadaşlar. Çünkü iki tane daha gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar dizelim. Bunları istediğiniz konuma diziyorsunuz. Zaten onları seçmiştik arkadaşlar konum diye. O yüzden şu an şu şekilde. Bunlar burada arkadaşlar. Alıyorsunuz arkadaşlar konum, ay pardon konumumuzu. Bir tane konum yeterli yine. Ben 3 tane var diye hazırlık yaptım. Bir tane konumla arkadaşlar tak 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 tak. Bütün arkadaşlar Venedikleri seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar burası çok önemli. Mevcut mobi durumu geçerli. Yani odadaki mevcut konum ve arkadaşlar kapıyı seçerken kapatarak seçiyorsunuz. Yani kapı arkadaşlar kapalı durumda seçmeniz gerekiyor kapandığında. Okey diyorsunuz arkadaşlar ve mobi durumu değiştirden de sayacı seçiyorsunuz. Sayacın aktif olması için arkadaşlar. Burada okey diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane zor bölüme geçeceğiz. Bunlar arkadaşlar niçin gerekli derseniz oyun başladığı zaman bunun üzerine koyacağız arkadaşlar. Bunların üzerine koyduğumuzda tekrar biletlerimizi. O zaman oyunumuz başlamış duruma gelecek ve şu an arkadaşlar son iki kısım kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Hadi şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki bölümümüzde arkadaşlar bu wredler dışında şunlar gerekiyor arkadaşlar. Şu gizli piramitlerden kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şu şekilde diziyoruz. Şu ikili boşluklar arkadaşlar. Hepsini dolduracak şekilde diziyoruz arkadaşlar. Ve bura en zor kısmı bence. Yani bütün hepsi çok kolay arkadaşlar. Burayı da azıcık dikkatli olursanız, karıştırmazsanız eğer arkadaşlar çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Alıyorsunuz, üzerinde mobilya var arkadaşlar. İki koltuk seçiyorsunuz arkadaşlar. İlk başta yatay yatay, sonra dikey dikey yapacaksınız. İki koltuğu seçtik arkadaşlar. İkinciye geldik. İkincide arkadaşlar diğer iki koltuğu seçtik. Yani bunlar arasındaki arkadaşlar mobilya üzerinde olduğunda bunları gizli piramitlerle ışınlayacağız. Anladınız demek istediğimi. Bunu seçtik arkadaşlar. Şimdi üçüncüye geldik. Üçüncüye arkadaşlar tak tak seçtik. Sonra dördüncüde arkadaşlar tak tak gene iki tanesini seçtik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Bir tane hep fazladan seçilmiş gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar bunu seçtik, bunu seçtik.
Neydi? Evet, bunu seçtik arkadaşlar. 5. 3, 4, 5, 6'dayız arkadaşlar. <clears throat> Bu ikisini seçtik arkadaşlar. Bakalım.
Bu ikisini seçtik. Sonra arkadaşlar bu ikisini seçtik. Sonra arkadaşlar bu ikisini seçtik. Evet arkadaşlar, neredeymişiz? 3, 6. 6'dayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 7'ye geldiğimizde arkadaşlar ne yapıyoruz? Dikey boyamasını seçiyoruz arkadaşlar. Gene ikili ikili. İkisini seçtik arkadaşlar. 3, 6, 7, 8'deyiz arkadaşlar. Gene tak tak ikisini seçiyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan tak tak yine ikisini seçiyoruz. Sonra arkadaşlar buradan tak tak yine ikisini seçiyoruz arkadaşlar. <coughs> Pardon. Buradan arkadaşlar tak tak ikisini seçiyoruz. Pardon, bir yerde bir ihtimal atladım. Bakayım ben. Tak tak ikisini seçtik arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben bir tane fazla koymuşum. 12 tane olmuş.
Gerekiyor 6, 6. Evet, şu an doğru oldu arkadaşlar. Hepsini seçtikten sonra arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Mesela bunda neyi seçmiştik arkadaşlar? Bunun ikisini seçtik ya. Mantıken arkadaşlar Chase'le de bu ikisinin arasındakini seçeceğiz arkadaşlar. Bunu da karıştırmayın. Burada arkadaşlar tak tık ikisini seçiyoruz. Sonra arkadaşlar pardon bir dakika yanlış yapmadım. Evet arkadaşlar. Üçüncüde arkadaşlar tak tık ikisini seçiyoruz.
Dördüncüde arkadaşlar tak tak ikisini seçiyoruz. Beşincide arkadaşlar tak tak ikisini seçiyoruz arkadaşlar. 6, 3, 5, 6. da arkadaşlar arasındaki ikisini seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar dikeylemesini seçeceğiz bildiğiniz üzere. 3, 6'yı seçtik, şuradayız. <clears throat> Dikeylemesini seçiyoruz arkadaşlar. Kaç tane? 3, 6, 7 şuradayız. Şuradayız arkadaşlar. Bir bakayım. Bunu seçtik. Sağ. Tak tak ikisini seçiyoruz arkadaşlar. Sonra bunu seçtik. Bunun yanındaki. Tak tak arasını seçiyoruz arkadaşlar. Böyle gözükmeyecek arkadaşlar. Bu renkler kaybolabilecek, gizli zaten adı üzerinde. Tak. Aa, pardon bir dakika. Şuradayız. Doğru, bir dakika, bir şey yanlış yaptık. Evet. Aa, doğru pardon. Sonra arkadaşlar buradan tak bunu seçiyoruz. Bundan arkadaşlar son olarak bunu seçiyoruz. Çünkü
Arkadaşlar bildiğiniz üzere bunun arasını seçmiştik. Bu da hazır arkadaşlar. Şimdi son sistemimiz. Sistemimizin çalışacağı ana yer. Şurayı da ayarladıktan sonra arkadaşlar sistemimiz bitiyor. Bu kadar basit arkadaşlar aslında. Gidip para vermeye hiç değmez gidip wredçilere bunu yaptırmak için. Şimdi son sistemimize geçelim. Evet arkadaşlar son kısmımıza geldi. Bu da bittikten sonra arkadaşlar çalışmaya başlayacak. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şimdi bu ışınlanla arkadaşlar şu karayı yani yanınca ışınlanacakları yeri seçiyoruz. Arkadaşlar bakın bu çok önemli şu an. Şu da bu arada fazla bir tane 12 tane olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar bunda neyi seçmiştik? Bunun arasını seçtik arkadaşlar. Bu tetikleyen kullanıcı mobilede arkadaşlar şu ikisini seçmemiz gerekiyor. Bu sırayı bozmamanız gerekiyor arkadaşlar. Gene mantıken bunda bu ikisini seçmiştik. Mantıken bu şekilde. Üçüncüde arkadaşlar bunları seçmiştik. Dördüncü arkadaşlar şunları seçmiştik. Beşincide arkadaşlar şunları seçmiştik arkadaşlar. Altıncıda da arkadaşlar şunları seçmiştik değil mi? 7'ye geçtiğimizde arkadaşlar tak tak buradan başlamıştık. Sonra arkadaşlar 3, 6, 7, 8'de arkadaşlar şunları seçmiştik. Yani şu iki koltuğun arasını seçmiştik. Bakalım 8, 9'da arkadaşlar şu ikisini seçmiştik. Pardon. 10'da arkadaşlar bu ikisine yani koltukların arasını seçiyoruz arkadaşlar. Bu tetikleyen kullanıcı mobil arkadaşlar. Bu da bu kadar basit arkadaşlar. Tak tak bunu da seçtikten sonra ışınladan arkadaşlar tak tak. Ben burayı hızlandırayım çünkü burada beklemeyin arkadaşlar. Hemen hızlandırıyorum.
burada da amaç arkadaşlar ışınlayla ışınlanacakları yeri, yani yanınca yanacakları yeri. Bu arada arkadaşlar kalıyor ve iki kişinin arasında yanıyorlar ya, o zaman arkadaşlar yanacakları geçecekleri yeri seçiyoruz. Nerede kaldım?
Evet arkadaşlar, şimdi izliyoruz arkadaşlar yapacağımız şeyi.
Arkadaşlar bir tane tekrarımızı, bunlar 0.5 evet. Tekrarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu arkadaşlar üzerinde kullanıcı yok ve konumunu bir tanesini üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Bakın diğerini de arkadaşlar buraya koyuyoruz arkadaşlar ve şimdi yapacağımız işlem şu. Piramitler kötü gözüküyor arkadaşlar ama bunlara tık tık iki tane çift kullan diyerek arkadaşlar, iki kere kullan diyerek bunları kaybediyoruz. Kaybediyoruz yani. Tak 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 tak. Evet, kaybediyoruz arkadaşlar hepsini. Ve arkadaşlar sistemimiz hazır. Öyle emin olun yani, bunu denemiştim ben önceden de. Biliyorum çalıştığını. Bu şekilde arkadaşlar ışınlanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yani oyunumuz bu şekilde. Oyunumuz başlıyor arkadaşlar hepsi olunca ve araları geçince yanınca yanıyor arkadaşlar ve ışınlanıyor şu yere. Bu sistemimizde bu kadar arkadaşlar. Ve bir tane daha sistemler göstermeye devam edebilirim. Yani farklı oto oyunlar gösterebilirim sizlere. İsterseniz arkadaşlar söyleyin lütfen. Yorumlarda belirtin. Önceki attığım wred videosunda arkadaşlar yorumlarda bir video görmüştüm. Bir yorum görmüştüm. Şu kaynak, rollerlerden kaynak yapma şeyi. Onu da arkadaşlar çok kısa zamanda onu da göstereceğim. O yüzden çok kolay. Bunlara göre çok inanılmaz daha kolay arkadaşlar. Ve arkadaşlar son olarak şunu da söyleyeyim. 350 abone çekilişin sonuçları açıklanacaktır arkadaşlar. Çok yakın bir tarihte. Hatta böyle 2-3 gün sonra arkadaşlar direkt sonucu açıklıyorum sizlerin gözünün önünde arkadaşlar. Çekiliş sitesinden. Ve gidip vereceğim arkadaşlar o kişiye de. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.